Oh burası. ne oluyor ya çocuklar falan nerede ha kimse yok mu burada be neredesiniz çocuklar ha ha bu ne ya ha bir şey çıkmış burada bunu takmam lazım galiba aa, aa, aa. elektrik çarptı ne oldu bana ya oh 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 Neredesiniz? Ya ben buna girsem ne yapsam? Ah. Oh. Ay bir şey olur mu ki acaba? Demir elektrik çattı beni. <laughs> Estem, Estem, Estem de girelim ya. En azından gidersem Estem'le beraber gideyim. Yalnız gitmeyeyim değil mi? Ne olur ne olmaz. Estem. Ya ben para çıkartıyordum. Siz ne biri çağırdınız? Para çikolata mı? Paradan çikolata mı oluyormuş? Evet. Ya beni rahat bırakın. Ben para Gidelim çikolata mi? yiyeceğim. Oo, oh mis gibi yiyeyim şimdi bunların hepsi benim. Yerim Aa, çok güzelmiş hocam. Ben bunu kandırayım da. <laughs> Murat bu kısım bakalım ne olacak? Bu bir kısım ya. Arkasına ben giderim olmadı. Esnem, <laughs> <laughs> hey hey. Ay bu çocuklar önünde zıplıyor sen Bırak dedim. onları bırak. Ne? Bırak. Ne var? Burada bir kaçış var. Hmm. Boyutlar arası. Evet. Nereye istiyorsan oraya gidiyorsun ya. Nasıl? Tabii nereye istiyorsan ya. Mesela ben bir ee, Mesela? ormana gidebilir miyim? Aa Deniz tabii. Denize gidebilir miyim? Tabii tabii tabii. Oo, mi? Hadi hadi kızım hadi. O zaman ben çikolatamı alıp <laughs> gidiyorum. hadi <laughs> bakalım bu beni nereye götürecek? İnşallah dinozor yerine hadi. götürür. <laughs> ya bu çocuk başına bir şey gelmesin ya. Çikolatalar da kaldı. Çikolata niye ki ya? Aç kalmaz en azından. Ben de gitsem. Ben de gideyim ya. Kızım yalnız bırakma. Haydi bismillah. Allah. Eslem. Kız Eslem neredesin kız? Bak ben geldim Ello Neighbor. Nerede bu Eslem ya? Nereye kaybolmuş ya? E ben onunla oyun oynayacaktım. Aa, burada da ne var? Korkut palyaço var. Para çikolata var. Buradan atlayıp kaybolmuşlar demek ki. Bıcır. Bıcır sen gördün burada bir şeyler olmalı. O zaman ben de atlayayım belki güzel yere götürür. Ama atlasam mı bilemedim ya. Korkuyorum şu an. Bakayım sesli neyin? Bakayım ses geliyor içeriden. Yok gelmiyor. Ama ben şu an çok merak ettim. Eslem nerede? Eslem. Eslem. Tamam ben de geliyorum Eslem. Bekle. Bakalım Eslem nereye gitmiş? Meraktan çatlayacağım ya. Ben de şimdi hemen arkasından gidiyorum. 1 2 3 Eslem, Yusuf neredesiniz ya? Bak Momo geldi. Benim adım Momo. Şimdi Eslem ve Yusuf arayacağım ama yoklar. Neredeler ya? Aa, burada bir şeyler var. Gördünüz mü? korkuç palyaço var. Hello neighbor var. Bütün korkular orada. Korku maskeleri orada. Ne yapıyorlar acaba ya? Bunlar nereye gitmişler? Çok merak ettim. Bıcır. Bıcır sen neredesin Bıcır? Nerede bu Bıcır ya? Bıcır neredesiniz? Bıcır da yok, Eslem de yok, Yusuf da yok. Nerede bunlar ya? Acaba girsem mi içine? Acaba içine girsem mi? Ne yapsam bilemedim ya. Ben de mi atlasam bakayım mı? Nereye gidiyor acaba? Aa Bıcır, Bıcır. Bucur bak oraya saklanmış. Gel bak benden korkma ben Momo. Gel Bıcır. Bıcır yanıma gel beraber atlayalım hadi gel ben çok korkuyorum ya. Benim korkucu olduğuma bakma benim çok yumuşacık bir kalbim var. Ben nasıl yapacağım şimdi nasıl gideceğim? ya. Bakayım kim kalmış burada. Hello Neighbor, para çikolata. Korkunç palyaço var burada. O zaman ben de gideyim ya. Belki oradadır eslemle Yusuf. 1, 2, 3 Herkes nerede ya? <laughs> Benim oğlan da yok. Karınlar da yok ya. Oğlum ya kayıp duruyor ya. Nerede ki bunlar? Ben ah. de yaslandım be. O ne diyor? Altın. Biri altın mı olmuş buraya ne? <laughs> altın. Altın. Hiç hayatımda bu kadar altın görmemiştim be. Ne? Bu ne yapıyor? Oh no! Aa. aa. aa başım, başım. Ay, ay benim oğlan nerede bu? Saptırık oğlan nerede? nerede ki ya? He, bunlar ne lan? Ana, bu ne? Bu ne bu? Bu ne mi girmişler lan bunu? Bu ne mi girmişler? Ben de gireyim. Ben de benim de bu saatten sonra, daha ne var ya sizi Ben ne gidiyorum? Hazırım biz ben ne gidiyorum? İsmail, ya sana para vereceğim. Neredesin? Eslem, o, bunlar neymiş? Ay ben bunları yerim. Vallahi çok güzel. Ama bunlar ne kostüm olacak? Bunlar çok. Bak, ben bunları seviyorum, sonra da estemde bayraklı bir üstümü çok seviyorum. Acaba estem nerede ki? Oh, burada da bir sürü maske var. Ay! zaama düştüler. Gideyim de ben onları tek tek yakalayayım. Evet, hepsi burada. Momo da gelmiş ya. Bakın Hello Neighbor hepsi burada. Aa, Eslem'in amcası da gelmiş. Ben gideyim hepsini tek tek yakalayayım. Hadi gidiyorum. 1 2 üç, Geliyor.